De bildiğiniz üzere Gürcistan diye hitap ediyorlar. Evet, burada Çoruh Nehri var. Çoruh Nehri sağ taraftan Erzurum bölgesinde yer alıyor ve sol tarafımızdan Karadeniz'e dökülüyor. Karadeniz'in uzantısı Çoruh Nehri. Hem şimdi hem Türkiye Gürcü taraflarında yapılan elektrik barajlardan dolayı nehrin bazı yerleri kurudu, görüyorsunuz. Bu barajlar sayesinde kurudu. Burası Çoruh Nehri. Evet, Gürcistan'ın başkenti Tiflis'tir. Tiflis buradan, yani Batum'dan dört yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Tiflis daha modern, daha büyük bir şehir. Tarih yerleri daha çok var orada. Ve Tiflis beşinci yüzyıldan sonra Gürcistan'ın başkenti oldu. beşinci yüzyıldan önce Gürcistan'ın başkenti Mtskheta şehriydi. Mtskheta en eski şehirlerdendir Gürcistan'ın. beşinci yüzyılda Tiflis'i de bir kral keşfetti. Kral Vahtang Gorgasal vardı ve bu kral bir gün ava çıkar ve aralıksız gezen sulumun peşine eğitilmiş atmasını salar. Aradan zaman geçer, ne atmaca ne de sulum görünmekte yoktur. Kral onları aramaya başlar ve ikisini ılık suya düşmüş olarak bulur. Ve kral o alanları çok beğenir ve orada bir kent kurmalarını buyurur. Kentte orada bulunan Tpili, yani ılık sudan dolayı Tbilisi adı verilir ve beşinci yüzyıldan bugüne kadar başkentimiz Tbilisi, yani Tiflis şehri oldu. Tiflis Gürcistan'ın en büyük şehridir. Tiflis'in buna rağmen ama uçay denize giriyorlar. Ve çok da verimli bir toprağı vardır bu Acara bölgesinde. Tarım yapılıyor. Tabi bölgeye yetecek kadar tarım yapılıyor, dışarı çıkmak için değil ama yine de tarım var burada. Ve çok güzel e, sebzeler yetişiyor burada. Burada mısır yetişiyor Acara bölgesinde. Buğday daha çok Tiflis taraflarında yetişiyor. Sebze olarak domates, salatalık her sebzede neredeyse yetişiyor. Ve çok da lezzetli meyveleri var buranın. Özellikle armut, çok lezzetli armut çeşitleri var burada. Armut, elma, şeftali, kayısı gibi meyveler yetişiyor. Aynı zamanda narinci yetişiyor burada. Fındık, ceviz yetişiyor ve aynı Karadeniz gibi burada da çay yetişiyor aslında. Ama üretim olmadığı için üretim olmadığı için çay toplanıyor burada. Sovyet döneminde burada da aynı Karadeniz gibi çay kültürü vardı. Gürcistan'ın tamamında, özellikle Kaheti şehri başta olmak üzere Gürcistan'da dört yüz tane üzüm çeşidi var. Ve bundan dolayı Gürcistan klasik şarapçılık ülkesidir. Gürcü şarabı özellikle kırmızı şarap olarak meşhurdur. Ee, meşhur markaları Kindzmarauli, Khvanchkara, Saperavi kırmızı şaraplar var. Aynı zamanda burada köylerde insanlar kendi evlerinde de şarapları yapıyorlar ve e, kendi şaraplarını içiyorlar ve yıllanmış şarap içiyorlar. Toprakta saklıyorlar ve yıllanmış şarap, kendi ürettikleri şarapları içiyorlar.
Şarap içmeleri için de Gürcülerin kendileri özel inek boynuzundan yapılan kadehleri var. Bu kadehlerin özelliği birine e, kade, şarap uzatıldığında boynuz şeklinden olduğu için masaya koysa oradan şarap dökülecek. Buradan dolayı ne kadar şarap varsa hepsi içilecek. Daha sonra kadeh böyle ters çevirerek masaya koyulacak. Ve bunu eğer içemeyecekse hiç elini almayacak bir insan. Çünkü bazılarında üç dört bardak şarap giriyor. Bunun orijinali inek boynuzundan yapılanlar merkezde satılıyor. Aynı zamanda bunu kırmızı topraktan da yapıyorlar. Böyle boynuz şekli vererek kırmızı topraktan da yapıyorlar. Gürcülerin aynı zamanda kendileri özel sofra kültürleri var. Bu sofra kültüre göre sofrada bir kişi tamada oluyor. Tamada sofrada oturan insanlar tarafından seçiliyor ve bu kişinin böyle konuşkan, esprili, hikayeden bilen, böyle liderliği olan bir kişinin olması gerekiyor. Kendisi sofranın başına geçiyor, kadeh kaldırıyor, konuşma yapıyor ve kendisi konuşmayı bitirdikten sonra herkes tek tek ayağa kalkıp kadeh kaldırıyorlar, konuşma yapıyorlar. Bu şekilde sofra yönetiliyor. Bu beş kişilik sofrada olabilir, beş yüz kişilik bir sofrada da eline mikrofonu alarak tamadalık yapacak. Ve tamada ilk kadehi mutlaka huzur için kaldırıyor. İkinci kadehi vefat eden, ölen kişiler için kaldırıyor. Üçüncü kadehi de bu hayatın devamına, bu hayatı devam eden çocuklar için kadeh kaldırıyorlar. Daha sonra tamada istediği gibi devam ediyor. İşte anneler için, ülkeler için kadeh kaldırıldığında böyle herkes ayağa kalkıp saygılı bir şekilde kadeh kaldırıyorlar. Böyle yönetiliyor sofra. Ve tabii ki sofrada yöne, yöresel yemeklerimizden var. Yöresel yemek